Saygıdeğer Üsküdarlar, kıymetli Kirazlıtepeliler. Sosyal medyada sürekli yayınlar yapıyoruz. Üsküdar'ın imar sevdalısı emlak uzmanı ne diyor? Parseller ifraz olmadan kentsel dönüşüm olmaz. Size en canlı örneği, bir parsel ikiye bölündü. Gördüğünüz gibi binamız yapıldı. Allah hayırlara vesile kılsın. Güle güle otursunlar. Müteahhitimiz bol kazanç elde etsin inşallah. Ne diyoruz? Diyoruz ki hisseli olan parseller bölünmeli. Üsküdar Belediye Başkanlığı İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'ne gideceksiniz kardeşlerim. Resmi dilekçelerinizi vereceksiniz. Resmi dilekçelerinizi verin ki parselleriniz bölünsün, sayılarımız çoğalsın. Bakın diğer 3 bina ayrıldı, binamız yapıldı. Kentsel dönüşümün önü ancak böyle açılır kardeşlerim. Kentsel dönüşümde hisseli parseller bölünmeden kentsel dönüşüm olmaz. Bunu biz talep edeceğiz. Sayı nedir derseniz sayı çok önemli. Siyasetçiler, yöneticiler sayılara bakarlar. Örneğin bir parselde 300 tane insan var. Bunun 10 tanesi talep ederse o dikkate alınmaz. Ama 300 tanenin 100 tanesi talep ederse dikkate alınır. Yine söylüyorum, Üsküdar'ın kurtuluşu, çürük binalardan kurtulmamızın tek sebebi var, tek çaresi var. Parseller ifraz olacak. İfraz olduğu zaman işte böyle göreceksiniz, mükemmel binalarımız olacak. TOKİ mi, özel mi? Ben hep özel firmalardan yanayım kardeşlerim. Neden biliyor musunuz? TOKİ'nin yapacağı konut 1 milyon, 1 milyon 500, 2 milyon TL. Ama müteahhitin yapacağı konut 5 milyon, 6 milyon, 7 milyon TL. Siz siz olun. Tercihlerinizi ona göre yapın.